Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, merkeze bağlı Selimşahlar Beldesi'ni ziyaret etti. Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün Selimşahlar Beldesi ziyaretine Belediye Başkan Yardımcıları Azmi Açıkdil, Tamer Çipiloğlu, Cem Çöllü, Hasan Er Yılmaz, Mümin Deniz, Belediye Eski Başkanı Zafer Ünal, Belediye Meclis Üyeleri Sezai Gürcan, Hüseyin Köroğlu, MHP İl Başkanı Tamer Akkal, Selimşahlar Belediye Başkanı Fikri Sırmalılar, birim müdürleri ve Selimşahlar Atatürk Mahallesi Muhtarı Muammer Konyalı katıldı.
Çocuklar iyi hepsini abi. Sağ olun, keyfine iyi mi? Evet. Nasıl gidiyor? Baskı işleri? Para kazanıyorsun.
Belde Kıraathanesi'nde vatandaşlarla sohbet eden ve tüm Selimşahlar vatandaşlarıyla tek tek tokalaşan Başkan Ergün, Cuma namazını da belde camiinde kıldı. Cuma namazının ardından Başkan Ergün beraberindekilerle birlikte Selimşahlar Ertürk İlköğretim Okulu'na geçti.
Bir ay sonra herhalde başlarız alma.
Burada okul müdürü Süleyman Duracak ve öğretmenler tarafından karşılanan Başkan Ergün öğrencilere top dağıttı.
Evet, sağ olun. Eksik olmayın. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Hadi. Hadi. Hadi al geç hemen. Al geç. Al. Al. Hadi.
Ardından Manisa Belediyesi'nin parke taşı desteğiyle düzenlemesi yapılan fabrika yollarında inceleme yapan Başkan Ergün, eksik noktaların da tamamlanacağını söyledi. Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün Selimşahlar'a önemli hizmetlerde bulunduğunu ifade ederek teşekkürlerini sunan Selimşahlar Belediye Başkanı Fikri Sırmalılar şunları söyledi.
Manisa Belediye Başkanımızdan Cengiz Ergün'den beraber şu anda Selimşahlar'a vermiş olduğu hizmeti geldi. Bizzat kendisi inceliyor. Çok memnun oldum. İşte belediyeden almış olduğumuz taşlar buraya döşedik bu fabrika yoluna 2700 metrekare. Çok iyi oldu ve fabrikalar da çok memnun. Ama hele hele ben de Cengiz Ergün'den çok memnunum. Bana her zaman yanımda, her zaman yardımcı oluyor ve her zaman destek oluyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Yok, hiçbir belediyeden almıyordum. Bir tek Zafer Ünal'ın zamanında aldım.
Diğer belediye başkanlarının döneminde de ben belediye başkanıydım. Hiçbir hizmet alamadım. Ama sağ olsun Cengiz'imin sayesinde çok hizmet alıyorum. Teşekkür ediyorum kendisine.
Selimşahlar Belediye Başkanı Fikri Sırmalılar'ın 4 dönemdir görevini layıkıyla sürdürdüğünü belirten Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şöyle konuştu.
Fikri Başkan, Selimşahlar'ın Gedikli Başkanı. Kaç döneme?
4 dönem.
4 döneme damga vuran bir belediye başkanımız. Biz de <clears throat> dededen gelen bir kökenliğimiz var. Selimşahlı olmamız, bir bağlantımız da var. Bizde ayrı bir yeri var. Sağ olsun başkanımızın bizden <clears throat> talep etmiş olduğu mevcut taşlarla ilgili Selimşahlar kasabası içerisinde yapılması gereken eksikliklerin tamamlanması noktasında belediye olarak biz de üzerimize düşen görevi bugüne kadar yaptık. Bundan sonra da yapacağımızdan hiç kimse şüphe duymasın. Bugün şu anda sadece bu alanda 2700 metrekare taşın döşendiği ama bildiğim kadarıyla daha başka alanlarda da çalışmalar vermiş olduğumuz taşlarla devam ediyor. Mevcut kasabamızda yaşayan, fabrikalarımızda çalışan işçilerimizin daha müreffeh, daha düzgün yollarda çamurdan kurtularak bu hizmetleri yapmış olmak bizleri mutlu ediyor. Mevcut kanal boyundan Selimşahlar kasabasına giriş artı belediyenin etrafındaki park düzenlemeleriyle ilgili de önümüzdeki hafta teknik ekibimiz, peyzaj proje ekiplerimiz gelerek burada yapılabilecek noktasında çalışmaları inşallah bitirdikten sonra daha güzel bir Selimşahlar kasabasını burada kazandıralım düşüncesindeyiz. Hizmet için varız, hizmet için çalışıyoruz. Önemli olan insanlarımızı mutlu etmek, sevindirmek, her zaman ifade ediyorum. Güle güle kullansınlar.
Teşekkür ederim.
Çalışmalarında başarılar başkan.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sağ ol. Sağ ol.
Başkan Ergün çalışmanın devam ettiği diğer bölgelerde de inceleme yaptı ve Sırmalılardan bilgi aldı. Söz konusu bölgede de yine Manisa Belediyesi tarafından gönderilen parke taşlarıyla 3000 metrekarelik bir döşeme yapılacağını kaydeden Selimşahlar Belediye Başkanı Fikri Sırmalılar şöyle konuştu.
Yine sizlerle beraber belediye başkanımızın Cengiz Bey'in vermiş olduğu taşlarla yine fabrika yolunu yapıyoruz. Ve şu andaki çalışmalar devam ediyor. Burası da 3000 metrekare. Yine söylüyorum, Manisa Belediyesi'nin, Cengiz Ergün'ün vermiş olduğu taşlarla yapıyoruz bu yolu da. Yine Cengiz Bey'e bu konuda çok büyük teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol başkanım. Teşekkür ediyoruz. Yani toplamda 4 bölgeye verdiğimiz şu anda metrekare itibariyle konuşursak 11.500 civarında bir metrekare alanı taştan kaplama noktasındayız.
11.500, evet, evet, evet.
Biraz önce başka bir bölge 2700'dü, burası 3000.
Evet, doğrudur.
İki bölge daha yaptım dedi.
3000, 2700, 11.000 kusur.
Güle güle kullansın vatandaşlarımız.
Çok teşekkür ederim.